Düzce'de son günlerde önemli gündem olan ve kamuoyunda tartışmaya neden olan, sonunda yargıya taşınan İsmet Paşa Okulu'nun yıkılıp yerine iş merkezi yapılması konusunun arka planını inceledik. Okulun satılması, okul binasının yıkılarak yerine ticari iş merkezi yaptırılmak istenmesinin gerekçesi olarak okuldaki öğrenci fazlalığı, ikili eğitim, okul giriş ve çıkışlarındaki servis araçları yoğunluğunun yol açtığı trafik sorunu gösteriliyor. İlk bakışta bu gerekçelerin haklılık yanı bulunuyor. Ancak olayın arka planına bakıldığında ortaya bambaşka ve soruşturulması gereken naylon ikametgah belgesi skandalı çıkıyor. Şerefiye Mahallesi'nin nüfusu üç bin dört yüz altı. Bu nüfusun bin altı yüz kırk dördü erkek, bin yedi yüz kırk ikisi kadın. Toplam kadın ve erkek nüfusunun yüzde otuzunun beş yüz ila beş yüz elli arası bir ila on sekiz yaş arasında olması gerekiyor. İlköğretim çağı olarak belirlenen altı on dört yaş aralığındaki nüfusun ise ancak üç yüz ile üç yüz elli olabileceği hesaplanıyor. Hal böyleyken on altı derslikli İsmet Paşa Okulu'nda bin on dokuz öğrenci var. Ayrıca okula onlarca servis aracı öğrenci taşıyor. Tahminlere göre okuldaki altı yüzün üzerindeki öğrenci uzak semt ve beldelerden servislerle taşınıyor. Mahalle nüfusu ile okuldaki öğrenci sayısına bakıldığında öğrencilerin yüzde altmışının usule aykırı olarak mahalle dışından geldikleri, naylon ikametgah belgesi ayarlayarak okula kayıt yaptırdıkları ortaya çıkıyor. İsmet Paşa Okulu'na sadece Şerefiye Mahallesi'nde gerçekten ikamet eden öğrenciler alınsa on altı derslik ve elli beş öğretmen fazla gelir. Tekli öğretim yapılır. Servis aracı ihtiyacı olmaz ve mahallede trafik sıkışmaz. Hatta çevredeki Burhaniye, Kültür, Nusrettin gibi mahallelerden de öğrenci gelse sıkıntı yaşanmaz. Naylon ikametgah belgeleri iptal edildiğinde İsmet Paşa Okulu'nun satışı için öne sürülen gerekçelerin hiçbiri geçerli olmaz. Valilik yetkililerinin naylon ikametgah belgesi iddialarını incelemesi ve gerekli soruşturmayı yapmaları gerekiyor.